Geekhane'den herkese tekrardan selamlar. Loki dizisinin ikinci bölümünün incelemesiyle karşınızdayız. İlk olarak ikinci bölümü nasıl buldun onu konuşalım biraz istiyorsan.
Bayağı beğendim ya. Hatta en iyi Disney Plus dizi bölümlerinden biriydi sanki. Öyle geldi bana. Ya bayağı hoşuma gitti. Bir de ya çok güzel şeyler vardı bölümün içinde.
Hı hı.
Mesela o TVA'nin atmosferini falan çok güzel verdiler bu bölümde. O işte yemekhanede olsun. O asansörle bir yerden iniyorlardı falan ya, sonra o şey bölümlerine işte dosya bölümüne falan gittiler. Ya bayağı güzeldi. Bayağı beğendim yani. Atmosferi falan verdiler. Güzel dekorları falan güzel yapmışlar yani. Çok uğraşılmış güzel.
Hı hı. Ben zaten ilk bölümü de beğenmiştim ama bu ikinci bölümde bence ilk bölümün üstüne koymuşlar. Yani ilk bölümden çok daha iyiydi. İlk bölüm de fena değildi. Özellikle senin de dediğin gibi ya bu TVA sahneleri falan bayağı iyiydi ve ilgi çekiciydi. Yani neredeyse TV'nin çizgi romanlarını bile merak ettim yani. Ha çizgi romanlarda neler oluyor, neler bitiyor. Tabii orada daha detaylıdır da. Yine
Atmosferi cidden çizgi romandan fırlamış gibi. Ya bayağı güzel yapmışlar.
aynen öyle.
Paneller gibi fırlamış gibi. Çok hoş, güzel yani.
Ya bütçeyi iyi kullanmışlar. Bütçeyi iyi kullanmışlar. Güzeldi. Onun dışında dediğim gibi bence vitesi arttırdı. Daha ikinci bölümden Loki dizisi vitesi arttırdı. O anlamda harikaydı.
Ya bütçe dedin de yani gerçekten ben film mi izliyoruz dedim. Ne oldu? Biraz fazla <laughs> sanki Loki'ye biraz fazla mı para akıtmışlar ekstra? Öyle bir şey geldi bana. Ne diyorsun?
Abi zaten olması gereken de bu.
<laughs>
Bak Disney ve Marvel dizilerinde iki şey var. Birincisi bize Marvel sinema evreninde geçtiğini hissettirmeleri lazım. İkincisi de kalitesiz olmaması lazım. Bütçenin yüksek. Yani bundan kastım şu, efektler iyi olması lazım. Loki şu an bunun ikisini de karşılıyor.
Ya bir de esprilerin kalitesi de çok iyi. Yani mesela diğer dizilerden daha da böyle hani bilmiyorum Loki olduğu için belki de hani sırıtmıyor ve kaliteli geliyor. Mesela hani bir arkasında o kütüphanede hani şey basit bir şey aslında ama hani böyle şey kadın şşt dedi ya buna. O da şşt dedi dönüp o da güzel.
Hmm.
<laughs> Yani o da güzeldi mesela.
Sen benden daha çok böyle detaylara dikkat ediyorsun. Ben onu şimdi hatırladım. Doğru söylüyorsun. Yani küçük
Ya bunun gibi çok şeyler var orada yani.
aynen onları yapmaları güzel oluyor. Onun dışında şimdi şu konuya girmek istiyorum. Şimdi bölümde Ragnarok'tan bahsettiler ya, ben bir an böyle şey dedim. Ulan Ragnarok <laughs> filmine mi gideceğiz falan. Hani orada belki Tom Hiddleston'ın hani Thor'u göstermezler de Loki'nin kostümüyle yeni bir sahnesini çekerler. Bir de TVA Loki'nin hani yan yana getirirler falan. Acaba öyle bir şey mi olacak diye bekledim. Olmadı ama hayal kırıklığına uğramadım. Hani niye yapmadılar diye ama bir an gaza geldim. Thor Ragnarok filmine mi gideceğiz diye. Çünkü o filmi çok beğenmiştim.
Ya ben şey güzeldi o fikir bayağı hoşuma gitti hani dedi ya işte kıyametlerde saklanıyor bu şey Benim varyant. İşte çünkü hani orada zaten olduğu için hiçbir şey etkilenmiyor.
Hı hı.
Hani oradaki evren kendi kendine bir sıfırlanıyor doğal olarak falan dedi.
Aynen.
O bayağı güzel fikirdi ya. O, yani çok hoşuma gitti o fikri böyle anlatmaları falan. Hani <laughs> bu bizim Mobius'un, Owen Wilson'ın karakterinin salatasını alıp anlattı ya falan, o da güzeldi yani.
Hı hı.
Ya sahneler güzeldi gerçekten. O işte o fikir de çok hoşuma gitti. Pompei'ye falan gittiler hatta orada ondan sonra.
Hı hı. Aynen.
Ya bir de bu zaman mevzusunu bayağı iyi anlattılar bence. Hani ilk bölümde kafası karışanlar için.
Evet. Bence yenilikçi olmuş. Yani çok saçma da değil. Güzel, hani ben daha önce böyle bir şey hani bu bölümün senaryosunu kim yazdıysa hani işte bu Lady Loki işte patlamalarda işte yok olmaların arkasında saklanıyor falan Ragnarok tarzında. Bence bu süper bir hani senaryo açısından yenilikçi bir şey, güzel bir şey ve hani merak da ettiriyor. Loki'nin bunu zaten ortaya çıkarması da bayağı iyiydi bence.
Ya bu arada Lady Loki demişken bu Lady Loki'nin modern zamanda ilk gözüktüğü, yani modern zamanda göründüğü çizgi romanlarda şey var.
Hı hı.
Bu JMS'i biliyorsun. Bu Spider-Man'i de yazmış.
Evet.
Modern zamanda Spider-Man serisi var. Bayağı popüler.
Hı hı.
İşte J. Michael Straczynski.
<chuckles> Evet.
Onun bir Thor serisi var. 2007 yılında başlatıyordu galiba.
Civil War sonrası işte aynen. Civil War.
O seri çok güzel ya. Onu da okumak istiyorum. Onu okuyamadım. Daha fırsat olmadı da. Orada Lady Loki falan bayağı detaylı işleniyor. Ya bayağı değil de iki sayıda falan gözüküyor galiba.
Hı hı.
O yüzden o seriyi de okumak istiyorum. O JMS de çok iyi yazar yani. O Spider-Man serisi çok iyi zaten.
Evet. Ya.
Bir de şey, ilginç bir şey daha var. Bu Sense8 dizisi var ya, Netflix'in çok popüler olan Sense8 dizisi.
Hı hı.
Onun da yazarlarından biriymiş bu adam.
G. Michael mı?
He, JMS, J. Michael Straczynski aynen.
Ya şimdi bölümün sonunda böyle küp mü fener tarzı bir şeyler gördük. Orada zaten bayağı bir ben heyecanlandım. Bu binanın herhalde çeşitli yerlerine koymuştu. Oradan hepsi özel bir portal sayesinde şeyle beraber kaçtı işte. Lady Loki ile beraber o küpler de gitti. Sence bu küpler ne anlama geliyor? Bu fenerler diyelim.
Valla onu ben de tam kestiremedim ya. O nereye gidecek ben de merak ediyorum. Zaten fena bir yerde bitti. Ve bir de <laughs> Loki de beraber gitti onunla.
Hı hı.
Yani ben acaba gideceğini beklemiyordum aslında.
Aynen.
Ne bileyim, böyle bizimkilere yardım edecek falan bekliyordum.
Var ya.
Ben şaşırdım biraz.
<chuckles> Ben izlerken var ya hani Loki bir an duraksadı ya orada. Ulan anasını satayım. Acaba bu gerizekalı TV'nin yanına mı gidecek falan dedim. O zaman bok gibi olurdu çünkü. Hani benim hoşuma gitmezdi. İyi ki Lady Loki'nin peşinden gitti. Çünkü hani yapması gereken şey o. Hani Loki bu hani nasıl desem iyi de TV'nin askeri gibi bir şey olur. Eğer TV'ye sadık olursa saçma olacak. Kendisi zaten oradan kurtulmak istiyor. İyi ki hani Lady Loki ile beraber gitti. Şimdi gelecek bölüm daha da fena şeyler olacak.
Valla bana şey gibi geldi. Sanki bu TVA için ya kendi için mi şimdi acaba, hani kaçlı oynuyor şu an Loki, onu merak ediyorum acaba kimin tarafında acaba? Hani kendi tarafında tabii. Üçüncü taraf kendi tarafı.
Bence Lady Loki'nin de tarafında değil, TV'nin de tarafında değil.
Evet.
Kendi çıkarlarını düşünüyor.
Ya evet, bence de öyle de şey bu adam ama hayır, bunun şu an bence amacı, asıl amacı şu. Bu zaman koruyucularıyla görüşmek istiyor.
Hı hı.
Yani onun için uğraşıyor. Bence Lady Loki ile de o yüzden gitti. Bu hani işte bu TV'ye biraz daha problem olup bu hani problemi arttırırsam herhalde şunu düşünüyor.
Hı hı.
Ben şu an aklıma geldi. Hani bu problem yani problemin boyutunu arttırırsam bu Lady Loki ile falan kaçıp acaba zaman koruyucuları da kendini göstermek zorunda kalır mı deyip hani onları da görmek istiyor. İşin içine onları da dahil etmek istiyor sanki gibi geliyor bana.
Evet. Bence asıl soru işareti şu. Lady Loki'nin amacı ne? Çünkü Lady Loki mesela şeyleri öldürüyor.
Onu bilmiyoruz zaten hani işte.
Evet, onu bilmiyorum.
Zaten bölüm onu bilmiyoruz.
Söylemediler. Hani Lady Loki direkt baştakilerle sıkıntısı olabilir. Zaman korucuların başındakileriyle bir sıkıntısı olabilir bence. Sadece amacı şey çok saçma olur. İşte TVA üyelerini, işte çalışanlarını öldürmek zaten değil. O kadar da basit değil.
Yok, o kadar basit değil işte. Büyük bir planı var ama.
Büyük bir planı var. O planı bayağı bir merak ediyorum. Bakalım neler olacak yani gelecek bölümlerde. Ya şimdi bir de şunu da açıklığa kavuşturalım. Bu Lady Loki şey mi yapıyor? Hani mesela Ragnarok'tan birkaç hafta öncesine gidip orada saklanıyor. Sonrası yok oluyor. Sonra başka bir patlamaya, başka bir yok olmaya gidiyor. Orada saklanıyor. Sürekli yer değiştiriyor değil mi? Ben öyle anladım yani. Bir yerde sabit kalamaz.
Aynen, o kaos olan işte katastrofik eventler arasında yolculuk yapıp yapıp kendini göstermiyor.
Hı hı.
Çünkü orada zaten orada anomaliler, yani anomali olduğu için kendisi orada göstermiyor.
Evet.
İşte cihazda zaten Loki neler yaptı işte, yok gelecekten geliyorum falan filan dedi. Hiçbir şey olmadı. İşte oralarda geçiş yapıyor. Benim aklıma takılan acaba nasıl geçiş yapıyor? Yani o çaldığı küçük küp gibi küçük fener cihazlarıyla mı dolaşıyor yoksa farklı hani nasıl bir cihazla dolaşıyor bu zamanlar arasında?
Bence alakalı olabilir. Hı hı.
Hani büyü gücü yetmez onun için herhalde, değil mi yani?
Tabii büyü yetmez. Bence de katılıyorum.
Ekstra bir cihaz lazım onun için.
Evet, bence büyüyle değil de cihazla yapıyor. Bu bölümdeki fenerler o işe yarıyor olabilir diye düşünüyorum. O fenerler sayesinde mesela kayboldu gibi bir şey oldu. Gitti. İşte portallar açtı falan. Bakalım göreceğiz gelecek bölümlerde.
Ya bu arada o hani Lady Loki'nin o modern zamanda gözüktüğü seri var ya dediğim, hani JMS, J. Michael Straczynski Spider-Man serisi de çok iyi onun. İşte o adamın o Thor serisini bayağı merak ediyorum.
Hı hı.
Okuma fırsatı bulamadım daha da onu cidden okumak istiyorum. Çünkü orada ilginç şeyler oluyormuş ya. Bayağı biraz araştırmıştım da. Yani Lady Loki de işin içine giriyor birkaç sayıda.
Hı hı.
Yani
Bu Jim Michael zaten adam Spider-Man'de yardırıyor. Spider-Man'de yardırdıktan sonra bir de Thor'u da öküz gibi iyi yazıyor. O dönem Thor'un serisi çok iyiymiş yani okuyan hayranlardan duyduğum kadarıyla. Bakalım.
Jason Aaron'dan sonra en iyi ikinci galiba.
Hı hı.
<laughs>
Yani belki denk bile olabilir Jason Aaron'ın God of Thunder'ına, bakalım okuyup göreceğiz. Onun dışında başka bir şey söylemek istiyor musun? Yavaştan kapatalım incelemeyi bence.
Lady Loki'yi nasıl buldun?
Lady Loki yani daha kadının çok oyunculuğunu göremedik. İşte vücuttan vücuda geçti. Konsept güzel. Bakalım ileriki bölümlerde. Şimdilik bence sıkıntı yok yani, gayet iyi.
Aynen, çok kısa gördük. Biraz daha görünce gelecek bölümde.
Tabii.
Ben şeyden korkmuştum bu arada. Kapüşonlu bu bölümde mi göstermeyecek arkadaş dedim.
Saçmalık.
Evet, o iyi oldu. Zaten 4 bölüm kaldı. Hani anladın mı? Kapüşonu iyi ki gösterdi bölüm işte açıp.
Hı hı.
Yani bekliyoruz ya. Güzel bölümdü. Fena bir yerde bitti ha. Sonda bir de bir sürü zaman şeyleri ayrıldı ya böyle branchlere ayrıldı o timeline.
Hı hı.
<laughs> Herkes çıldırdı şeyde, ofiste.
Aynen öyle.
O şey güzeldi yani. Bir şey bir de aklıma takıldı benim. Acaba şey mi olacak ya, bu multiverse ve şeyin üstünde çok duruyorlar. Hani kaos ve multiverse lafı çok geçiyor.
Aynen. Artık
Habire bu şeye Doctor Strange'e fena bir şekilde bağlanacak herhalde bu da. Çünkü herhalde ya TVA yok olabilir yalnız Doctor Strange filminden önce. Yani sen demiştin ya geçen bölüm bu Fantastic Four filminde gözükür falan. O zaman hayatta kalmaz sanki TVA gibi geliyor gibi bana.
Ya zaten bu Lady Loki çok tehlikeli birisine benziyor. TVA'yı bu dizinin sonunda yok eder. İkinci sezonda da farklı bir konuyu işlerler. Herhalde ikinci sezonda TVA ile izlemeyiz yani. Biter diye düşünüyorum ilk sezonda veya hani yok olmasa bile herhalde başına bir şey gelecek gibi düşünüyorum.
TVA hayatta kalamayabilir, evet.
Hı
Ha, bu arada son olarak şeyi de söyleyeyim. Loki'nin ofis hayatında <laughs> küçük enstantaneleri de çok güzeldi. O hani <laughs> kütüphanedeki sahnesi olsun, şey olsun.
hı.
Hani güzel detaylardı.
Güzel, evet. Evet,
Loki'yi ofiste çalışan gibi görmek komikti.
bence de katılıyorum. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve çan işaretini de aktifleştirebilirsiniz ki sonraki incelemelerde anında haberdar olun. Sonraki incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.